Bir dakikadan herkese merhaba. Bu videomuzda Tozlu Yaka dizisinin eşlerini ve yaşlarını ele alacağız. Ali karakterine hayat veren KaanMiraçSezen iki bin iki yılında doğdu. yirmi yaşında olan oyuncunun hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Sinan karakterine hayat veren Can Bartu Arslan iki bin yılında doğdu. yirmi iki yaşında olan oyuncunun hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Zeynep karakterine hayat veren Serra Pirinç bin dokuz yüz doksan yedi yılında doğdu. yirmi beş yaşında olan oyuncunun hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Vefa karakterine hayat veren durukan Çelikkaya bin dokuz yüz doksan dokuz yılında doğdu. yirmi üç yaşında olan oyuncunun hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Berk karakterine hayat veren Ulvi Kahyaoğlu bin dokuz yüz doksan beş yılında doğdu. yirmi yedi yaşında olan oyuncunun hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Cemre karakterine hayat veren Ecem Çalhan bin dokuz yüz doksan altı yılında doğdu. yirmi altı yaşında olan oyuncunun hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Hazal karakterine hayat veren Çağla Şimşek iki bin iki yılında doğdu. yirmi yaşında olan oyuncunun hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Ege karakterine hayat veren Özgür Foster bin dokuz yüz doksan yedi yılında doğdu. yirmi beş yaşında olan oyuncu bir dönem sosyal medya fenomeni Sude Alkış'la aşk yaşadı. Yakışıklı oyuncunun şu anda hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Çağrı karakterine hayat veren Ahmet Haktan Zavlak iki bin bir yılında doğdu. yirmi bir yaşında olan oyuncunun hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Önder karakterine hayat veren Tayanç Ayaydın bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında doğdu. kırk üç yaşında olan oyuncu Seri Galayini ile evli. Nesrin karakterine hayat veren Begüm Birgören bin dokuz yüz seksen iki yılında doğdu. kırk yaşında olan oyuncu Mehmet Cemil ile evli. Kenan karakterine hayat veren Emre Kınay bin dokuz yüz yetmiş yılında doğdu. elli iki yaşında olan oyuncu bir dönem Emine Ün'le evlilik yaptı. Derya karakterine hayat veren Dolunay Soysert bin dokuz yüz yetmiş üç yılında doğdu. kırk dokuz yaşında olan oyuncu bir dönem Sinan Tuzcu ile evlilik yaptı. Osman karakterine hayat veren Kadim Yaşar bin dokuz yüz yetmiş altı yılında doğdu. kırk altı yaşında olan oyuncunun hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Vedat karakterine hayat veren Nebil Sayın bin dokuz yüz yetmiş bir yılında doğdu. elli bir yaşında olan oyuncunun hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Kader karakterine hayat veren Nur Yazar bin dokuz yüz seksen iki yılında doğdu. kırk yaşında olan oyuncunun hayatında biri olup olmadığı bilinmiyor. Ferdi karakterine hayat veren Egemen Mustafa Almancı iki bin dört yılında doğdu. on sekiz yaşında olan oyuncunun hayatında kimse yok.